Merhaba, benim adım Hakan Girginer. İDEA Universal Derneği'nin proje geliştirme direktörüyüm. İDEA Universal'in bütün sosyal medya hesaplarından, bütün e-mail hesaplarından sürekli birbirine benzer sorular alıyoruz. Nasıl bir su kuyusu açtırabilirim? Şimdi susuzluk dünyada gerçekten çok büyük bir sorun. Özellikle yaşadığımız bu iklim değişikliğiyle Afrika gibi maalesef bizden daha az avantajlı coğrafyalarda insanlar susuzlukla pençeleşiyorlar. Bu konudaki duyarlılığınız için hepinize tek tek teşekkür ederim. İDEA Universal Derneği'nin özellikle su kuyusu ve çeşme konusunda hazırladığı bir web sitesi var. Susavaşçıları.org. Su Savaşçıları sitesini ziyaret ettiğiniz zaman nasıl bağış yapabileceğiniz ya da nasıl bir su kuyusu ya da bir çeşme yaptırabileceğiniz konusunda gerçekten çok detaylı bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Eğer bu web sitesine ulaşım imkanınız yoksa ekrandaki telefon numarasını arayıp yine İDEA Universal'le iletişime geçebilir ve bu konuda bilgi de alabilirsiniz. Ama yapılması gerekenler aslında gerçekten karmaşık değil. Öncelikle ben de web sitesine bakarak anlatıyorum size. Öncelikle İDEA Universal'in hesap numaralarını kullanarak bağışınızı yapıyorsunuz. Yaptığınız bağış kayda geçiriliyor ve derhal 48 saat içinde size hemen bir sertifika gönderiliyor. Bu sertifika sayesinde siz artık İDEA Universal'in resmi bir bağışçısı oluyorsunuz. Siz de bir su savaşçısı oluyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra İDEA Universal sizinle irtibata geçiyor. İrtibata geçtiği zaman sizden çok basit bir takım bilgiler istiyor. Çünkü bu çeşme ya da bu kuyu sizin eseriniz olacak. Bunun bir tabelası olacak. Bu tabelada neyin yazmasını istediğinizi soruyorlar size. Kendi isminizi koyabilirsiniz, annenizin ismini koyabilirsiniz. Bir iş yeriyseniz seçtiğiniz bir kişinin ismini koyabilirsiniz ya da birine vakfedebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin isteğiniz doğrultusunda gerçekleştiriliyor. Bütün bunlar yapıldıktan sonra sizin bağışınız doğal olarak bir sıraya konuluyor. Bu sıra içinde sürekli projeler devam ettiği için belli bir süre gerekiyor bu projenin gerçekleştirilebilmesi için. Proje gerçekleştirilmeye başlandığında size fotoğraflar, videolar gönderiliyor. Ayrıca siz eğer isterseniz yine bu web sitesine girerek size verilecek kullanıcı adıyla yaptığınız bağışın hangi durumda olduğunu, nereye gittiğini, nerede kullanılmakta olduğunu haritadan takip edebiliyorsunuz.
Bu takip etme aşaması hem sizin için gerçekten verdiğiniz paranın, yaptığınız bağışın nerelere gittiğini izleyebilmeniz açısından çok önemli bir gereç. Bizim açımızdan da çok önemli çünkü bizim artık bu aşamada size bir hesap verebilirliğimiz var, bir borcumuz var. Biz sizden aldığımız bağışı nereye, nasıl harcadığımızı bu web sitesinde size açık açık gösteriyoruz. Daha sonra her şey olup bittikten sonra kuyunun açılışı yapıldı ya da çeşme kullanılmaya başladı. Biz 10 yıl boyunca bu tesisin bakımlarını yapıyoruz. Bunun bakımlarını yaparken diğer taraftan köylülere gerekli eğitimleri veriyoruz. 10 yılın sonunda artık köylü bu çeşmeyi ya da bu kuyuyu çok rahat bir şekilde kullanıp bakımlarını yapabilir hale geliyor. İDEA Universal'in yaklaşımında bir kuyu açıp bu kuyuyu sahipsiz bırakmak yok. Ama kuyu demişken çok önemli bir nokta daha var. Biz köylülerin başına toplanıp tulumbayla bidon doldurduğu bir kuyu yapmıyoruz. Bizim açtığımız kuyular her zaman büyük bir sistemin parçası oluyor. Bu sistem şöyle çalışıyor. Bir kuyu açılıyor. Bu kuyunun etrafına çok doğru bir şekilde güneş panelleri yerleştiriliyor. Kuyunun içine de enerjisini bu güneş panellerinden alan böyle uzun, çok güzel, doğru akımla çalışan bir pompa indiriliyor. Kuyunun hemen başına aşağı yukarı 10 metre yüksekliğinde çok güzel bir beton kule yapılıyor. Bu kulenin üzerinde artık o köyün nüfusuna ya da kaç köy tarafından bu kuyunun kaç köy tarafından kullanılacağına bağlı olarak depolar konuluyor. Minimum 10 ton, bazen 20 ton, bazen 25 tonluk depolar konuluyor. Bütün gün boyunca enerjisini güneşten alan panellerle bu pompa çalışıyor ve depoları dolduruyorlar. Bu depolardan inen hatlar köylerde evlerin başlarına kadar getiriliyor ve her evin önüne bir çeşme yapılıyor. Bazı durumlarda bir çeşmenin içinde birden fazla musluk da olabiliyor. Kullanımın, oradaki ihtiyaçların nasıl belirlendiğine bağlı bu. Ve bu çeşmelerden köylüler saatlerce yürümek zorunda kalmadan evinden çıkıp bütün su ihtiyaçlarını alabiliyorlar. Banyo yapabiliyorlar, temiz su içebiliyorlar. Temiz demişken İDEA Universal'in açtığı kuyulardan çıkan su, Dünya Sağlık Örgütü'nün, Birleşmiş Milletler'in tanıdığı bütün standartlara uyan temiz, sağlıklı içilebilir bir su. Bu çok çok önemli bir konu. Çünkü Afrika'da her 10 çocuktan 3'ü maalesef kirli sudan kaynaklanan hastalıklar nedeniyle 5 yaşını göremiyor.
Bu çok ciddi bir ölüm rakamı. İnsanlar çocuklarını kaybediyorlar. O yüzden bizim temin ettiğimiz suyun Dünya Sağlık Örgütü'nün, Birleşmiş Milletler'in belirlediği standartlar dahilinde olması şart. Çünkü bu içme suyu. Çünkü içme suyu hayat için çok çok önemli. Çünkü kirli su insanları öldürüyor. Yaptığımız bu sistemin bir ayağı daha var. Bu su kulesinden bir boru daha indiriliyor <clears throat> ve bu köyün ortak tarım alanına gönderiliyor. Köyün ortak tarım alanında son derece akıllı ve hesaplı sulama sistemleri ve su kullanım sistemleri kullanılarak akıllı tarım yapılıyor. Burada damlacık sulama yöntemi kullanılıyor. Suyu gerçekten çok az kullanan yöntemler kullanılıyor. Ama bu sulama sistemi sayesinde o köy, o tarım alanından yılda 4 defa hasat alabiliyor. Bu bütün köyün doyması demek. Bu köyün acaba yarın ne yiyeceğiz kaygısı taşımaması demek. Bu köyün ürettiğinin fazlasını gidip pazarda satıp köye para getirebilmesi demek. Bir kuyu sayesinde bir köy sadece susuzluğunu gidermekle kalmıyor. Diğer taraftan ekonomik bağımsızlığını elde etmek için çok önemli adımlar da atabiliyor. Dolayısıyla sizin yaptığınız bağışlar, bizim çabamız, bizim hep birlikte bir ekip olarak çalışmamız, bu su savaşçısı kimliğiyle gurur duyarak yaptığımız bütün çalışmalar bize insan hayatı, sağlıklı su ve yarınlara daha güvenle bakabilmek olarak geri dönüyor. Bu hepimizin eseri. Bunun için hepinize tek tek teşekkür etmek istiyorum. Çok çok sağ olun.